Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yumuşacık, puf puf kabaran bir çörek tarifi yapacağım. Anne çöreği diyorlar bizim oralarda ama gerçekten yumuşacık, kek gibi çayla, tereyağıyla o olduğu sürece hiçbir şekilde e, yemek aramayacaksınız. Emin olun, çok lezzetli ve çok güzel, çok da e, pufur pufur olan bir çörek tarifi. üç bardak süt, yarım bardak su, üç tane yumurta, ikisinin sarısı üzerine olacak şekilde tuz, bir pakette kuru maya ilave ettim. Güzelce çırptım onları. Ununu yavaş yavaş ekleyerek çok cıvık bir hamur elde etmeye çalıştım. Bütün detaylarıyla hiç kesmeden videomu bu şekilde hazırladım. Çünkü çok zor oldu. Çörekleriniz çok güzel kabarıyor diye hamurunun nasıl olduğu şeklini size detaylı bir şekilde göstermek istedim. Gerçekten yumuşacık, pufur pufur ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Çok da güzel kabarıyor. Bu şekilde iyice yoğurduğunuz zaman çok az bir zeytinyağıyla elinizin yapışkanlığını alabilirsiniz. En son hamuru yoğurduktan sonra ununu yavaş yavaş ekleyebilir ve e, kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bu yüzden hiçbir şekilde videomu kesmeden hamurumu yoğurmaya devam ettim. Yaklaşık bir kiloya yakın un vardı e, benim tarifimde. Ama siz kişiye göre, biz dört beş kişiyiz. Ona göre bir tepsi, kocaman bir tepsi kırk santimetrelik bir tepsi çörek çıkıyor. Pufur pufur da kabarıyor. üç yemek kaşığı kadar ister sıvı yağ ister zeytinyağı çay bardağıma aldım. Bunu yavaş yavaş elime dökerek e, hamurumun daha böyle akışkan ve elime yapışmamasını önlüyorum. Ama maalesef yapışkan bir hamur olduğu için ister istemez yapışıyor. Yağ ile toparlamaya çalışıyorum. Çünkü bu çöreğin püf noktası budur. Cıvık bir hamur olması.
Dediğim gibi hiçbir şekilde kesmedim. Bütün detayıyla e, birlikte göstermek istedim ki nasıl kabardığını, nasıl güzel bir e, çörek olduğunu, nasıl lezzetli olduğunu, hamurumun ne şekilde cıvık olup nasıl bir katılıkta olduğunu sizlere göstermek istedim. Güzel bir çörek elde etmek için. Evet, şu an bayağı bir yapışkan, akışkan bir hamur elde ettim. Şimdi üzerini kapatacağım. Ee, yaklaşık bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika yeterli oluyor. Zaten hava sıcak olduğu için mayalama işlemi çok çabuk geliyor ve kabarıyor. Pufur pufur bir hamurumuz oluyor. Evet, tepsimi yağladım. Hamurumuz öyle kabarmış ki ben altına hiçbir şey koymadım. Direkt tezgahımın üzerine koydum ve hamurum leğenden taşmış. Bu şekilde çok güzel bir hamur elde etmiş olduk. Maşallah hamurumuz gerçekten bu kadar böyle güzel bir hamur kabarıyor. Çöreğimiz de bu şekilde çok lezzetli oluyor. Elimi çok hafif ıslatarak yüzeyini e, tepsiye yaymak istedim. Çünkü yapışkan bir hamur olduğu için daha fazla yağ koymadım ki yüzü güzelce kızarsın yumurta sarısı süreceğimiz için. Tepsime güzelce yaydım. Bu hamurumda asla tepsi mayası yapmıyorum. Çünkü bayağı bir kabarık cıvık hamur olduğu için gerek de duymuyorum. Çok da güzel kabarıyor. İki tane yumurtamın sarısını güzelce çırpıp üzerine sürüyorum.
Ben üzerine e, lor peyniri ekledim ama sade de yapabilirsiniz. Ben sıcak sıcak yiyeceğimiz için lor peynirli de çok güzel oluyor. Sadesi de çok güzel oluyor. İsterseniz hangisini isterseniz yapabilirsiniz. İkisi de süper oluyor. Evet, çöreğimiz fırına gitmeye hazırdır. yüz seksen derece fırınımı açtığımda ısındı. Çok güzel pufur pufur kıpkırmızı da kızarıyor. Bu şekilde e, birazcık yükselttim derecesini, iki yüze kızarmaya başlayınca iki yüze getirdim. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada kızarıyor ve mis gibi de oluyor. Tereyağım da hazır. Çayımı da demledim. Şimdi ister sade yiyin, ister tereyağlı kahvaltı türü çok güzel bir pufur pufur yumuşacık anne çöreği oluyor. Bakar mısınız şu dokunun güzelliğine, çöreğin güzelliğine, sıcacık, yumuşacık, mis gibi bir çörek. İster kahvaltılarınızda, ister misafir sofralarınızda harika bir çörek tarifi, şahane bir şey oluyor. Evet, çöreğimizi dilim dilim yapıyorum. İstediğiniz şekil kesebilirsiniz. Artık size kalmış. Gerçekten pufur pufur tepsinin dolusu bir çörek oldu. Dediğim gibi bütün detaylarıyla videomu göstermek istedim. Hiçbir şekilde de kesmedim. Bu yüzden e, nasıl kabarıyor diyenler için de e, göstermiş oldum.
Gerçekten harika, maşallah diyelim artık. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif oluyor. Şimdi bu güzel çöreğe bir de tereyağı sürülmez mi? Sıcacık, yumuşacık. Yanında bir bardak da çay oldu mu başka hiçbir şekilde yemeğe gerek duymuyorum ben. Gerçekten bizim evde çok sevilen bir tarif. Çayımız da hazır, tereyağlı çöreğimiz de hazır. Artık yiyebiliriz. Bir tadımlık tadına bakabiliriz. Gerçekten çok güzel. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Ellerine sağlık diyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.